Yok kızım istemem, ben odama çıkıp dinleneceğim. Sen de birazdan ilaçlarımı getir.
Sağ ol. Ay bunda da bir mağdur havaları. Sürekli bir tansiyon, sürekli bir baş ağrısı. Sanki bütün bunlara sebep olan benim gibi.
Aa Veysel abi.
Candan Hanımlar evde mi?
Gel Veysel, buradayız.
Tuğrul Bey. Evet.
Ne o? Bir postada seni mi dinleyeceğiz? Günah çıkarmaya mı geldin? Oğlun geldi. Bu ahlaksızlığın adına aşk dedi. Gülizar'a arka çıktı. Yok efendim aşık olmuş. Yok efendim her şeyi göze almış. Benim kızım senin oğlun yüzünden yataklara düştü. Haberin var mı? Ya sen ne biçim bir çocuk yetiştirmişsin be?
Candan Hanım.
Ne ahlak, ne erdem. Ama tabii hata bizde. Bir hırsızın oğlundan ne bekleyebiliriz ki?
Candan Hanım ayıp oluyor ama.
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Yani sizin yaptığınız ayıp değil, bu ayıp. Öyle mi?
Anne tamam bir dur. Bir dur.
Ne yani, yalan mı? Sen de bir şey söylesene.
Anne.
Candan Hanım, bakın ben sizi anlıyorum. Yani üzüldünüz, öfkelendiniz. Haklısınız. Ama benim meramım başka, ben benim derdim başka. Ben size anlatmak istediğim çok önemli bir şey var. Ben ondan yani. Bakın ben yıllarca sizin ekmeğinizi yedim. Hakkınızı inkar edemem. Allah sizden gani gani razı olsun. Ee, sizin sayenizde başımı sokacak bir evim oldu. Tenceremde kaynayan bir aşım oldu. Ee, zaman zaman çatışmadık mı? Çatıştık elbet. Ama aklın yolu birdir. Sonunda müştereklerde buluştuk.
Veysel Efendi, sadede gel.
Hanımım ilacınızı getirdim.
Sağ ol Fatoş.
Vallahi aşağıda tuhaf tuhaf bir şeyler oluyor ama ben pek anlayamadım.
Nasıl tuhaf?
Veysel abi geldi.
Veysel burada mı?
Hmm, Candan Hanım'la konuşacakmış ama pek bir gergindi. Aşağıda bayağı açık oturum var şu anda.
Sen ne diyorsun Fatoş? Aa.
Ay ben bayağı çaptan düştüm ya. Hiçbir şeyden haberim yok benim.
Velhasıl ben bu yükü daha fazla taşıyamayacağım. Herkes her şeyi bilsin. Ben de artık bu yükten, bu kamburdan kurtulayım istiyorum.
Yani?
Yani ben, yani biz çiftlikteki evimize geri döndük. Ama aha işte Hayriye Hanım da geldi.
Veysel.
Ee, en iyisi o size anlatsın, ondan duymanız daha iyi.
Neler oluyor büyük hanım?
Evet babaanne, Veysel Bey ne diyor?
Mühim bir şey değil canım. Ee, Murat Gülizar'ı eve götürmüş, onu söylüyor besbelli.
Aa, bu aşkın mabedi sizin ev oldu yani.
Aa, e,
Sen yakında davullu zurnalı düğün de yaparsın bunları ha Veysel Efendi?
İyi de biz buna niye şaşıralım ki? Herkes her şeyi öğrendi zaten.
Vefa duygusundan herhalde. Böyle bir hışım gelip paldır küldür döküldüğüne göre. Boşa gelmişsin Veysel Efendi. Hadi ben seni geçireyim, gel.
e, o, o zaman iyi günler size.
Bunlar bizden bir şey saklıyor Tuğrul. Yakında çıkar bunun kokusu.
Bence de.
Ne oluyor Veysel Efendi? Ha, ne zamandan beri kendi kafana göre iş yapıyorsun? Ben sana demedim mi? Dur bekle.
Abla gözünü seveyim. Ya daha ne kadar kalacaksınız bu evde böyle emanet gibi, yanaşma gibi. İçim almıyor vallahi. Ya sizin Gülizar'a ihtiyacınız yok ki. Boz şu oyunu, çıkın gidin evinize.
Ha ben bunları akıl edemiyorum değil mi? Yapamam Veysel, elim kolum bağlı. Mine her şeyi öğrenmiş.
Aa, na, nasıl öğren, nasıl öğrenmiş yani?
Araştırmış, öğrenmiş işte. Biliyor serveti kaybetmediğimizi. Ama illa da bu evde kalmak istiyor. Annemlere söylerseniz canıma kıyarım dedi. Ben Mine'ye bir söz verdim. Sen de ağzını sıkı tutacaksın. Hiç kimseye bir şey söylemeyeceğiz. Bir daha da aile işlerine kafana estiği gibi müdahale etmeye kalkarsan fena bozuşuruz. Hadi şimdi uğurlar olsun.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.